Ya Allah belanı vermesin. Para para yedin Akif ya. iki yüz elli lira da veremiyorum. Tamam ben veririm.
Forması var.
Şimdi bu adam yüzde yüz hayallerde.
Rusya dağılmadan ki Sosyalist Cumhuriyeti. Türkiye Kürek Milli Takımı. Mesela Yusuf Yazıcı'nın. Evet. Dostlar her akla gelen yolluyor. Bir de atkı getirdi bak. Ben üstteki şu Boston yazıyor sekiz numara.
Hı hı.
Bu benim atkım. Bu şeyin Bursaspor imzalı geçen sene. Allah Allah. Beşiktaş nereye gitti ya? Beşiktaş'ın imzalı. Mardin, Fenerbahçe, Ankaragücü,
Çevir bak Şahip abi. Çevir etrafını, evet.
Kayseri Erciyes Almadet maçında Kemal Hoca'nın giydiği forma. Ve forma yolladılar. Başakşehir.
Futbolcuların giydiği formalar bunlar.
Evet. Bak isimleri yazıyor tek tek.
Elim Mişa. Gençer.
Fenerbahçe kalecisi Volkan'ın imzalı forması.
Hı hı.
Malatya'dan ismimi yazmışlar. Malatya hepsi imzalamış. Forması. Kasımpaşa, Antep'in eski forması hepsi imzalı. Sivas'ın Burak yollamış. Amerika'dan yeğenim yollamış.
Ne forması?
Amerikan futbolu. Forma, atkı, akla gelecek her şey dünyanın her yerinden geliyor. Şu an dört yüz tane falan forma var.
Hı hı.
Dünyanın her yerinden formalar geliyor. Türkiye içinden de geliyor. Bu dört yüz forma az değil tabii ki.
Evet. Kaç takımın forması var efendim burada?
Ee, aşağı yukarı yüz elli iki yüz takımın forması var.
Sadece Türk takımları bunlar, yurt dışından takımlar var mı?
Yurt dışından da var. Farz edelim Amerika'dan geldi.
Evet.
Ondan sonra her yerden, İtalya'dan, Almanya'dan, her yerden geliyor yani.
Hı hı.
Ama bunları getirenler dostlarımız getiriyor yani. Ben gidip alamıyorum tabii ki.
Evet.
Şu Başakşehir şampiyon olduğu zaman Başakşehir beş tane özel forma yolladı saatinde.
Yani şampiyonluk maçında giyilen formalardan mı gönderdiler?
Değişik, evet. Ondan sonra her akla gelen forma gönderenin ismini yazıyorum. Numarasını yazıyorum.
Hı hı.
Buraya ana olarak sak koyuyorum.
İmzalı formalar da var galiba futbolcuların imzaladığı. Hangi takımlardan var?
Antep'ten tut, Malatya'dan, Fenerbahçe, Beşiktaş, e, Bursaspor kaç tane var tabii ki.
Hı hı.
Ondan sonra Bursaspor'umuz. Ondan sonra e, dışarıdan da var.
Evet.
Hepsi imzalı geliyor yani.
İmzalı formalar geliyor.
Evet.
Orijinal formalar bunlar.
Orijinal.
Ne nasıl başladı efendim bu heves, bu merak?
Ben doğduğumdan beri spor seviyorum. Spor seviyorum. Burası sade forma da değil. Bursaspor mesela Ankaragücü Başkanı özel yollamış.
Hı hı.
Ondan sonra herkes bir şey yolluyor yani. Ben sporu seviyorum yani.
Evet.
Hiçbir kimseye de ben hangi takımı tutuyorsun demem yani. Her takımdan mevcuttur.
Dünyanın farklı ülkelerinden futbolcuların da formaları var galiba sizde.
Aynen. Aynen.
Yani burası aslında büyük bir koleksiyon efendim.
Evet.
Maliyetli de ne kadar da buradaki formaların maliyeti?
Ona, ona değer biçemezsin.
Almaya kalksanız
Çünkü hediye mala değer biçilmez.
e, ne yapacaksınız siz, böyle toplamaya devam edecek misiniz formalar?
Gönderdikleri müddetçe toplamaya devam edeceğim.
Hı hı.
Diyorlar ki burası az gelirse bodrum katı var, alt katı var, alt kata da doldururum yani.
Peki duyanlar, görmek isteyenler çok oluyor mu buraya gelip gezmek isteyenler?
E, dünyanın her yerinden yazlıya gelenler buraya gelir uğrar.
Ziyaret ediyorlar buraya, öyle mi?
Aynen.
Siz de tek tek anlatıyor musunuz?
Aynen. Herkesten ilgilenir.